Ekranların sevilen dizisi Teşkilat'ın yıldız oyuncularının aslında nereli olduğunu hiç merak ettiniz mi? Gerçek hayattaki kökenleri, büyüdükleri şehirler ve aile geçmişleriyle sizi şaşırtacaklar. Hadi gelin birlikte bakalım, Teşkilat'ın sevilen oyuncuları aslında nereliymiş? Merve Çağıran. 1992 yılının Temmuz ayında dünyaya gelen oyuncunun çocukluk dönemleri İzmir'de geçmiş olmasına rağmen aslen Balıkesir doğumludur. Gizem Güneş. İstanbul'da doğdu, büyüdü. 5 kuşaktır İstanbullu ama kökenler biraz karışık. Anneannesi Şamlı, Arap kökenli. Anne tarafından dedesi Arnavut göçmeni, babaannesi ise Bulgaristan göçmeni. Epey karışık bir geçmişi var. Her taraftan farklı özellikler aldığını düşünüyor. Tuvana Türkay. Doğma büyüme İstanbul'da yaşayan Tuvana Türkay, resmi olarak İstanbullu ancak baba tarafından aslen Bulgaristan göçmeni, anne tarafından ise Kırım Türkü kökenlidir. Usan Çakır. İzmir'de güzel bir çocukluk dönemi geçirdiğini ifade eden başarılı oyuncu Usan Çakır, aslen İzmir Karşıyakalıdır. Tolga Ortancıl. Tolga Ortancıl, aslen İzmir Konaklıdır. Adnan Biricik. Tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu. 9 Haziran 1956, İstanbul doğumlu. Murat Aygen. Murat Aygen, Diyarbakır doğumludur. Ancak oyuncunun çocukluk ve gençlik yıllarını İstanbul'da geçirdi. Eren Hacı Salihoğlu. Eren Hacı Salihoğlu, 5 Haziran 1986 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ailesi, Trabzon'un Akçaabat ilçesi kökenlidir. Özlem Maden. Güzel oyuncu 7 Ocak 1987 yılında Sakarya Adapazarı'nda dünyaya gelmiştir. Semiha Bezek. 1993 yılının Nisan ayında dünyaya gelen güzel oyuncu aslen Mersinlidir ve Mersin doğumludur. Murat Yıldırım. Annesi ve babası aslen Mardinli olan Yıldırım, babasının öğretmenlik görevi nedeniyle 1979'da Konya'da doğdu. Ailesi Kürt ve Arap kökenlidir. Sarp Levendoğlu. Oyuncu ve yönetmen Sarp Levendoğlu, 25 Aralık 1981 yılında Ankara'da doğmuştur. Yunus Emre Yıldırımer. Siirt'in Arap kökenli bir ailesinde dünyaya gelmiştir. Aybüke Pusat. Aybüke Pusat, 25 Şubat 1995 tarihinde Ankara'da doğmuş Türk oyuncu, model ve balerindir. Serdar Yiğin. Serdar Yiğin, 12 Ocak 1980 doğumlu Türk oyuncudur. Bursa'da doğmuş ve oyunculuk kariyerine tiyatroda başlamıştır.
Cengiz Bozkurt. Mehmet Cengiz Bozkurt, 24 Aralık 1965 tarihinde Nevşehir'de dünyaya gelmiştir. Tuğçe Açıkgöz. Tuğçe Açıkgöz, 10 Şubat 1993 yılında Ankara'da doğmuştur. Gizem Ünsal. Gizem Ünsal, 1990 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Azeri kökenli bir baba ile Çerkes kökenli bir annenin çocuğu olarak doğdu. Melisa Akman. Melisa Akman, 21 Aralık 1990 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Denizli. Selin Genç. İstanbul'da dünyaya gözlerini açan Selin Genç, baba tarafından aslen Adanalı olan bir oyuncudur. Taner Ertürkler. Taner Ertürkler, 16 Kasım 1971 tarihinde Berlin, Almanya'da doğmuştur. Sibel Aytan. Sibel Aytan, İstanbul'da doğup büyümüş bir isim. Tolga Sarıtaş. 30 Mayıs 1991 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Tolga Sarıtaş, aslen Sivaslıdır. Ebru Nil Aydın. 7 Ağustos 1965 tarihinde Ağrı ilinde doğmuş. İlker Kızmaz. İlker Kızmaz, 9 Eylül 1975 tarihinde İzmir'de doğdu. Ceyhun Mengiroğlu. Ceyhun Mengiroğlu 5 Aralık 1986 yılında İstanbul, Şişli'de dünyaya gelmiştir. Aslen Kastamonulu. Gürkan Uygun. 27 Mayıs 1974 tarihinde İzmit'te doğdu. Aslen Orduludur ve Gürcü kökenlidir. Cansu Tuman. Cansu Tuman, 1994 yılında İstanbul'da doğmuştur. Seren Deniz Yalçın. 1993 yılının Kasım ayında dünyaya gelen güzel oyuncu Seren Deniz Yalçın Ankara doğumludur. Hande Dilan Hancı. 1990 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Yunus Narin. Yunus Narin, 1989 yılında İzmir'de dünyaya gelmişti. İzmir'de doğup, orada büyüyen Yunus Narin'in İzmirli olduğunu biliyoruz. Turgut Tunçalp. Turgut Tunçalp, 12 Mayıs 1976'da Sakarya'da dünyaya geldi. Aslen Sakaryalıdır. Çağlar Ertuğrul. Çağlar Ertuğrul, 5 Kasım 1987 tarihinde Karşıyaka, İzmir'de doğdu. Girit ve Bulgaristan göçmeni kökenli bir aileye doğdu. Ezgi Eyüboğlu. Doğma büyüme İstanbullu olan Ezgi Eyüboğlu'nun ailesi de İstanbulludur. Mesut Akusta. Mesut Akusta, 22 Şubat 1964 tarihinde Konya, Sarayönü, Gözlü beldesinde doğmuştur. Deniz Baysal. Deniz Baysal aslen İzmir Karşıyaka doğumludur.
Ezgi Şenler. Ezgi Şenler, 28 Ocak 1993 tarihinde başkent Ankara'da doğmuştur. Aslen Ankaralı. Atılay Uluışık. Uluışık, 9 Mart 1977 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Aslen Balıkesirlidir. Nihat Altınkaya. Aslen Rizeli olan Altınkaya, çocukluk ve gençlik yıllarını Karabük'te geçirmiştir. Ahmet Uğursay. Ahmet Uğursay, 16 Ekim 1986 tarihinde Manisa'da dünyaya geldi. Yavuz Bingöl. Yavuz Bingöl, 7 Ekim 1964 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Bingöl'ün annesi de babası da Kars Sarıkamışlıdır. Mert Karabulut. 1982 yılının Ekim ayında dünyaya gelen başarılı oyuncu aslen Ankara doğumludur. Feray Darıcı. 1981 yılında aslen Hatay İskenderun'da dünyaya gelmiştir. Erkan Petekkaya. Erkan Petekkaya, 12 Aralık 1971 yılında Elazığ'da doğdu. Aslen Diyarbakırlıdır. Murat Han. Murat Han 1 Mayıs 1975, Ankara doğumlu Türk sinema ve dizi oyuncusu. Teşkilat oyuncularının nereli olduğunu öğrendik, şimdi sıra sizde. Yorumlarda bize yazın, siz nerelisiniz ve dizide en çok hangi oyuncuyu seviyorsunuz? Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.